Oyuncu kadrosunda değişiklik olacak mı?
Zerrin nasılsın Zerrin?
Ya şu müzikten gitsene abi. Müzikten gitsene.
Ben bir şey söylemek istiyorum hepsine.
Müzikten git hemen Erşan Kuneri'ye geçti. Sordurmayın abi. Soru siz sorsanız kurban olayım ya.
Huzurunuzda. Siz geliyorsunuz diye röportaj yapıyorlardı. Beni bırakıp gittiler.
Olur mu canım?
Yok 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 kesinlikle öyle bir şey yok Zerrin Hanım.
Böyle bir böyle saygı, saygılı olacaksınız hepiniz.
Biz, biz sizinle röportaj yapıyorduk hiç kesmedik.
Akıllı olacaksınız. Siz değil başka bir arkadaşınız geldi burada.
Ben yapıyordum sizinle röportajı hiç kesmedim yanlış anlamayın. Çok saygı duyduğum bir sanatçısınız siz de.
Estağfurullah.
Kanka ya ne yapıyorsun ya? E, Erşan Kuneri'den devam edelim o zaman Cem Bey.
Efendim e, aslında müzikten bahsedelim.
Erşan Kuneri e, Ağustos'ta başlayacak çekimler.
Tamam biraz da müzikten bahsedelim o zaman.
Önümüzdeki önümüzdeki yıla inşallah. Evet.
E, Dream Türk TV'deyiz biz de.
Hayırlı olsun diyelim.
E, müzikten bahsedelim. Siz müziği çok seviyorsunuz.
Çok merak.
Stüdyonuz var.
Evet.
Ya e, müzikten bahsedelim. E, ne yapıyorsunuz, ne yaşıyorsunuz? Var mı sizin böyle bir
Ya e, çok müzisyen arkadaşım var. Hem benden yani e, bir önceki jenerasyondan Mazhar abiyle.